MTA'da ne RP yapacak ne troll yapacak sunucu kaldı. En azından bir şansımı deneyeyim. Umarım, umarım. <laughs> Abi kolay gelsin. Hangisi abi? Soldaki mi bu mu abi? Abi açtırmaya para istiyorlar ama abi. Tamam abi, A1 açmıyor mu? Nasıl? Nasıl açmıyor abi? Açıyor diye biliyorum ben. Abi bir deneseniz abi. Abi de belki olur abi, bir deneyin. Niye abi burada mı açtın Inter'ı? Sizin üstünüzde TA yazıyor abi. Siz nasıl A1'siniz? Abi az önce A1 dediniz, TA yazıyordu. Sen Tofaş mı arıyordun?
Aynen. Kanka bir araca bakmam lazım ya.
Gel abi.
Aynı sıkıntı bende de var kardeşim.
Buyur abi. <laughs> Abi bu çalışmıyor ki. Para iadesi talebi istiyorum abi. Bu ne araba? Abi devrettim falan diyor. Sen beni dolandırıyor mu? Abi ben anlamadım. Abi arabayı kendine sellettin, bir şey yaptın abi, beni dolandırmaya mı çalışıyorsun? Abi bak. Abi bak basıyorum. Duyuyor mu duymuyor mu? Duyuyorsan bak. Olmuyor abi bir şey. Siz ne biçim bu? İnemiyorum da abi, yardım et. Abi araba bozuk araba. Araba bozuk. Abi niye oh my god diyorsun, daşak mı geçiyorum ben abi? Bir de az önceki yetkili şey dedi abi, haberin olsun. Kemal Amıkara dedi, haberin olsun da. Abi Kemal Amıkara dedi diğer yetkili. Bu gelen var ya, gitti. Ne var?
Sakin ol, sakin ol adminim, sakin ol.
Ne var? He he.
Çalışmıyormuş sanki bazı şeylerim. Öyle yazdılar.
Abi beni indirecekler ya. Sen niye öyle şey gibi konuşuyorsun? Tecavüzcü gibi konuşuyorsun.
Admin abi ne oldu, sorun mu var?
Her sorun var.
Ne alaka?
Abi sen beni müsait bir yere çeksene ya. Burada bize rahat yok amına koyayım. Abi atla yanıma, gidiyoruz. Piyasa yapacağız. Bin abi bin. Piyasa yapacağız seninle, bin. Bakayım. Ananı avradını ne?
Arabadan in, arabadan in, arabadan.
Abi yok bin, piyasaya gideceğiz abi, ne olur.
İn in, arabadan in.
Abi bak abi, kenevire kadar süreyim sonra al.
Bu arabayla olmaz. İn arabadan, arabadan in.
Abi lütfen lütfen abi valla.
Ya bak,
Öyle abi salak malak öyle şeyler kullanma bak. Abi ne yaptın? Abi arkaya bindirdim ben abi, ne yaptın?
İn arabadan.
Bilmem. Bura benim için cennet.
<laughs> Oğlum insan arabadan.
Ben Suriyeliyim abi, <laughs> burası cennet. Kaç baron, kaç kişi abi? Hadi bak.
20 kişi.
Abi şimdi 20'nizi de götünden sike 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 öldürsem sıkıntı olur mu abi? Kaç abi bunlar bak. Uçacağım şimdi, o da uçacak. Enayi abi bak. Ananı sikeyim. Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin abi, biz arabayı burada bırakalım, sıkıntı çıkmasın şimdi. Aha bir dakika.
Gelirse tamam mı?
Ay pardon. Abi engeller geldi, kaçalım. Abi, müsaade abi bize.
Ekran.
Kolay gelsin. Abi ben buradan sonra jailleyeceğim gibi son darbeyi vurup quit atıyorum. <laughs> Ben zaten sunucu kalmadı duracağım abi. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum abi, ben gidiyorum.
Niye oğlum yakın?
Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Koydum nokta back.